E, bu kongre e, K K T C Sağlık Bakanı Sayın Doktor Eşref Vaiz ile Yakın Doğu Üniversitesi Kurucu Rektörü Doktor Suat Günsel'in onursal başkanlıkları ile gerçekleşen bir kongredir. Organizasyon Komitesi Başkanı e, Profesör Doktor Hüseyin Gökçekuş'un bu konuda inanılmaz e, gayretleri, bilgi ve becerisi etkin olmuştur. Ayrıca Sağlık Bakanlığı Bakanlık Müdürü İsmet Salihoğlu'nun eş başkanlığı da e, Organizasyon Komitesi'nde çok etkin bir rol oynamıştır. Kongreye katılan bilim insanlarının yarısı profesör unvanını taşıyan rektörlük mensubu, rektör yardımcısı, dekan, bölüm başkanı, ana bilim dalı başkanı, merkez başkanı, başhekimlik gibi görevleri icra etmekte oluşları, kongrenin niceliği olduğu kadar niteliği yönünden de nedenli güçlü olduğunu gösterdiği için büyük önem taşıyor. Bu kongrenin akıllarda kalacak bir başka özelliği de şu, bildiri sunan üç yüz on sekiz bilim insanı arasında otuzu tıp doktoru, on ikisi diğer sağlık mensupları olmak üzere toplam yetmiş sekiz bilim adamının K K T C'den katılmış olması. Gerçekten e, üç yüz küsur e, sunum ve katılımcı içinde böylesi bir rakam K K T C için bence iftihar edilecek bir rakam. E, kongrede sunulan bildirilerin yüzde yirmi beşi K K T C'den yapılan bilimsel araştırmaların e, K K T C'de ne kadar hızlı ilerlediğinin ve ne kadar verimli ilerlediğinin bir göstergesi bu. iki yüz sekiz bildiriyle yüzde altmış altısı Türkiye Cumhuriyeti'nden, yüzde dokuzluk geriye kalan kısmı ise Almanya, Amerika, Danimarka, İngiltere, İran, İrlanda, İsrail, İsveç, Libya, Mısır, Suriye gibi ülkelerin bilim insanlarından oluşmakta. Bu da K K T C'nin tüm ambargolara rağmen dünya bilim adamları tarafından nedenli tanındığını ve katılımlarıyla nedenli saygınlık kazanmakta olduğunun bence çok önemli bir göstergesi. Kongrenin genel amacı sağlık ve hastane yönetimi alanında ulusal ve uluslararası düzeydeki bilim insanlarını, uzmanları ve yöneticileri bir araya getirerek konuyla ilgili yerel ve dünya çapındaki bilgileri, yeni fikirleri ve başarılı uygulamaları tartışma, değerlendirme ve paylaşma olanağı yaratmaktı. Sağlık, insan yaşamının sürdürülmesinde, yaşam kalitesinin oluşturulması ve korunmasında özel bir öneme sahip. Sağlık hizmetlerindeki gelişmeler bireysel ve toplumsal refahı ve gelişmeyi kuşkusuz ki doğrudan etkiliyor.
Dünya Sağlık Örgütü Avrupa alanına yönelik olarak yirmi birinci yüzyılda herkes için sağlık yirmi bir ayrı hedef başlığına taşıyan ve Avrupa ülkelerinin onayladığı, Avrupa Birliği ülkelerinin onayladığı bir belge hazırladı. Bu bölgede, bu belgede Avrupa bölgesindeki sağlık alanında danış, dayanışmadan başlayarak ülkeler arasındaki sağlık olanaklarındaki farklılıkların azaltılması, sağlıklı yaşam ve çevre, sağlık sektörünün entegrasyonu ve finansmanı, sağlık hizmetleri konusunda insan kaynaklarının, araştırmanın ve bilginin geliştirilmesi, herkes için sağlık konulu politika ve stratejilerin oluşturulması gibi birçok başlık altında ulaşılması istenen hedefler ortaya konulmuştur.